Kopyanın yollarını anlatıyorum. Bir. Sınavda terlediniz. Önünüze aynı kopyayı açıyor. Yazılı oluyorsunuz, tabii hiç bok bilmiyorsunuz. Alnınız terledi.
Ya böyle bir anlayışım var ya. Adam diyor ki karalayacağım diyor. Na, zeka
İşte bu bir bu. İkinci yöntem. İkinci yöntem. Bu daha önemli. Hoca buraya kesinlikle bakamaz. Kızlarda etek, erkeklerde fermuar. Fermuar, fermuar, fermuar. Çok güzel bir şey. Aç, çekiyorsun. Üçüncü yöntem bu en risklisi. Ama en kolay. Sıraya oturuyorsun. Kağıt altında. Hoca şurada. Hiç hocaya bakmıyorsun. Dördüncü bir yöntem. Soru var. Kopya yok. Kitap da yok. Hiç bozmuyorsun. Şarkı söylüyorsun. Ele Şimdi pazarlamaya gelelim. Sevgili arkadaşlar. Sahtelik yok. Ümit hiç komik değil. Garanti beş soru. Kuşa kağıda baskı. on Y T L. beş soru çıkmaz. on Y T L'cik.
Yani sorunun tanesi iki milyon.
Okunak yazı. Böyle ibnelere güvenmeyin. Okunak yazı. Bakın. Yalan. beş milyon. Cihat gibiler sıraya yazar. İlker gibiler eline yazar. Hüsnü gibiler oturduğu yer.